Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Mehmet Kaya. TUS'ta kardiyolojide hangi kurumu seçelim? Ayrıntılı analizlerle sizlerleyim. Telegram'da bir tartışma kanalım var arkadaşlar. Bu tartışma kanalında tus hazırlık süreciyle alakalı birçok şeyi, yine tus tercih süreciyle alakalı birçok şeyi bulabilirsiniz. Bu kanalda yorum yapabilirsiniz, sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Kanalın linkini profilimde de bulabilirsiniz. tus tercihlerinde profesyonel destek almak isteyen arkadaşlar bireysel tus tercih danışmanlığı kapsamında bizlerle iletişime geçebilirler. Kardiyoloji bağlamında size iki tane liste hazırladım arkadaşlar. Başarı sırası değişimini gösteren iki tane liste. Bu listelerden bir tanesi tus iki bin yirmi iki Mart'a ait kardiyoloji başarı listesi ve tus iki bin yirmi iki Eylül'e ait yine kardiyoloji başarı sıralaması listesi arkadaşlar. Bu listelere baktığımızda iki bin yirmi iki Mart'ta seksen bir kurum kontenjan açmış kardiyolojide ve başarı sırasına göre, yani en yüksek taban puanlı kurumdan en düşük taban puanlı kuruma doğru sıraladım arkadaşlar. Daha sonra iki bin yirmi iki Eylül'de yine doksan, seksen dokuz kurum kontenjan açmış. Bu kurumları da sıraladık ve listemizde, analiz listemizde bu iki sınavdaki tüm kurumları değil, her iki sınavda da kontenjan açan kurumlara yer verdik. Ve her iki sınavda da kontenjan açan toplam yetmiş yedi kurum var. Yani ne demek bu? seksen bir Mart'ta seksen bir kurumun dört tanesi Eylül sınavında kontenjan açmadı. O nedenle yetmiş yediye düştü. Yine Eylül sınavında kontenjan açan seksen dokuz kurumun on iki tanesi Mart sınavında kontenjan açmamıştı. Ee, o on iki kuruma yer vermedik arkadaşlar. Bu nedenle listeyi incelerken arada bazı sıralamaların numarasının olmadığını görebilirsiniz. Bundan dolayı kaynaklanıyor. Çünkü bizim yapmak istediğimiz her iki sınavdaki başarı sıralamasına bakarak bölümün tercihle alakalı ne kadar üst sıralarda tercih edildiğini değerlendirerek sizlere yorumlar sunmak arkadaşlar. Şimdi peki bu listeyi oluşturduğum bu listeyi nasıl yorumlayacağız kurumlara karar verirken? Öncelikli olarak kurum seçiminde bu liste size çok ciddi manada fikirler verir. Önünüzü e, görebileceğiniz e, fikirler ve düşünceler oluşturur ama kesin bir kanaat oluşturmaz arkadaşlar. Öncelikli olarak bunu değerlendirin. Daha sonrasında bu listeye baktığınızda dediğim gibi Mart sınavında az önceki Hacettepe örneği üzerinden gidecek olursak Hacettepe F T R veya Hacettepe göz hastalıkları bir sınavda beşinci bir sınavda on yedinci ise mesela öncelikli olarak Hacettepe normalde hangi sıralamada bekleriz biz? Yani Hacettepe'yi belki birinci, ikinci, üçüncü veya ilk beşte veya biraz daha belki geride ilk onda olmasını muhakkak bekleriz. Ondan daha geride ise acaba bir sorun var mı diye düşünürüz. Veya Hacettepe hatta yirmilerde, otuzlarda veya kırklardaysa niye bu kadar geriden alıyor Hacettepe diye düşünürüz. O nedenle bir kurum olması gereken sırada mı değil mi?
Öncelikli olarak bunu değerlendireceksiniz. Hacettepe ilk onda değil de otuzlarda kırklardaysa acaba bir sorun mu var bu bölüm bağlamında Hacettepe'de diye düşünebilirsiniz. Veya mesela bir Pamukkale'yi düşünecek olursak Pamukkale'yi hangi sıralamalarda beklersiniz arkadaşlar? Yani diğer kurumlara da ve diğer bölümlerde de düşündüğümüzde otuz kırklarda olabilir Pamukkale veya yirmilerde olabilir. Ama ilk ondaysa Pamukkale olması gerekene göre çok daha ön sıralarda olduğundan dolayı burada Pamukkale bu bölüm bağlamında ciddi avantajlarım var. Niye bu kadar çok tercih ediliyor? Bunu değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birincisi kurumlar olması gereken sıralardan. Daha sonrasında şu üç veriyi birlikte değerlendirmenizi öneriyorum. Yani iki sınavda birlikte sıralaması benzer mi veya bir ilerleme var mı veya bir gerileme var mı arkadaşlar? Yani benzer mi diye düşündüğümüzde dediğim gibi az önce mesela Hacettepe nörolojiyi düşünelim. Hacettepe nörolojiyi nerede beklersiniz? Dediğim gibi ilk beşte beklersiniz. Bir sınavda üçüncü sırada, bir sınavda beşinci sıradaysa demek ki ilk beşte, iki sırada da benzer sıralamalarda muhtemel Hacettepe'nin sıralaması budur diye değerlendirebilirsiniz. Veya az önce bahsettiğim Pamukkale'yi mesela Pamukkale Nöroloji. Normalde iki sınavda birden yirmi üçüncü, yirmi beşinci ise benzer sıralamalarda demek ki e, Pamukkale Nöroloji'nin sıralaması yirmi küsürlerde diye düşünebilirsiniz. Ama bir sınavda yirmi üçüncü, bir sınavda üçüncü sıradaysa mesela Pamukkale Nöroloji, orada işte o üçüncü sıra acaba bireysel tercihlerden mi etkilendi? Yani Denizli'de kalmak isteyen ve nöroloji isteyen bir kişi yüksek bir puanla Denizli Nöroloji yani Pamukkale Nöroloji'yi mi yazdı diye düşündürebilir. Ee, veya ciddi manada burada gerilerdeyse e, dediğim gibi tek bir sınavda daha geride olma ihtimali riski daha düşüktür. Yani yukarıda olduğunda, daha yukarılarda olduğunda bir sınavda, bir sınavda daha aşağılarda olduğunda o yukarıda olma bireysel tercihlere bağlı olarak olabilir. Ama aşağıda olan biraz daha olması gereken sıralamaya daha yakındır arkadaşlar. Bu şekilde değerlendireceksiniz. Yani gerideki sıralama biraz daha garantidir. Yukarıdaki sıralama biraz daha tesadüflere veya bireysel tercihlere bağlı olarak oluşmuş olabilir. Bir de bu iki sınav arasında ilerleme veya gerileme var mı? Yani mesela Mart sınavında Pamukkale Nöroloji beşinci sıradayken veya biraz daha yakın sıralama olarak ifade edelim yirminci sıradayken mesela Eylül sınavında otuz ikinciliğe gerilemiş. on iki sıra gerilemiş. Acaba Pamukkale Nöroloji'de bir sorun mu oldu da on iki sıra birden geriledi? Veya Pamukkale Nöroloji Mart'ta otuz iki iken Eylül sınavında yirminciliğe çıktı. on iki sıra ilerledi. Acaba yeni avantajlı bir durum mu oluştu da bu kadar yukarıya doğru ilerledi diye düşünerek e, sıralamayı değerlendireceksiniz. Güncel olarak bir değişiklik var mı yok mu? Bunu da size düşündürebilecek bir liste arkadaşlar. Tabii bu ilerlemelerde ve gerilemelerde kontenjan sayısı da etkili olmuş olabilir. Yani Pamukkale Nöroloji'nin kontenjanı sekiz kontenjandan iki kontenjana çıkmışsa, e, düş, düşmüşse e, bir anda sıralaması daha yukarılara doğru çıkabilir. Veya iki kontenjandan sekiz kontenjana çıkmışsa bu sefer sıralamada daha geriye gitmesine neden olmuş olabilir. O nedenle kontenjan sayısındaki değişim de ciddi manada etkilidir ve tablomuzda sizler için kontenjan sayısındaki değişimi de ifade ettik arkadaşlar. Bir diğer nokta bu listeden elde edebileceğiniz bir bilgi. Bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Hocam diyor benim için e, göz hastalıkları olmazsa olmaz. O nedenle de yani göz olsun da neresi olursa olsun. Yani ister Tokat olsun, ister Van olsun, ister Ege olsun, ister İstanbul olsun. Neresi olursa olsun ama ben kesinlikle göz hastalıkları düşünüyorum. Her yeri yazacağım. Bu şekilde düşünüyorsanız bir bölümle alakalı e, ve puanınız da özellikle sınırdaysa arkadaşlar, o zaman tercih listenizde muhakkak göz hastalıklarını mesela son sırada kapatabilecek beş altı tane bölümü yazmanızı öneririm arkadaşlar ben size ki gözde en son kapatabilecek bölümü bulun ve bu şekilde de kazanma ihtimaliniz varsa göz hastalıklarında kazanmayı garantileyin arkadaşlar. O nedenle de işte bu listede en son sırada kapatan ve iki sınavda birden en son sıralarda kapatmışsa bir kurum, bunları muhakkak listenizde yer vermeniz lazım ki o kurum, o bölümle alakalı kazanma ihtimalinizi çok daha yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Bu listede bu manada size ciddi manada yol gösterecek. Tablomuz bu şekilde arkadaşlar. İlk sütunda ne görüyorsunuz? iki bin yirmi iki Eylül taban puanı görüyorsunuz. Daha sonra ikinci sütunda iki bin yirmi iki Eylül başarı sırasını görüyorsunuz. Ardından iki bin yirmi iki Mart başarı sırasını görüyorsunuz. Ve iki bin yirmi iki Eylül ile iki bin yirmi iki Mart arasındaki kontenjan değişimini görüyorsunuz. Çünkü kontenjan değişimi de bu sıralama değişiminde etkili olabilecek önemli bir faktör olduğundan dolayı kontenjan değişimine de yer verdik arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda ve liste iki bin yirmi iki Eylül başarı sırasına göre en yüksek taban puanlı kurumdan en düşük taban puanlı kuruma doğru sıralanmış bir şekildedir. Şimdi bizim yapacağımız bu iki sınav arasındaki başarı sırasını değerlendirmek. Şimdi öncelikli olarak kardiyolojide en fazla hangi kurumlar tercih ediliyor? Bunlara bakacak olursak her iki sınavda da birinci sırada yer alan bir kurum var.
Siyami Ersek Kardiyoloji arkadaşlar. Hem Mart sınavında hem de Eylül sınavında birinci sırada yer almış. Kardiyoloji yazacak arkadaşlar için muhtemel top kurum Siyami Ersek'tir arkadaşlar. Peki ikinci sırada ne var? Kartal Koşuyolu Mart sınavında dördüncü sırada, Eylül sınavında ise ikinci sırada olduğunu görüyoruz. dokuz Eylül'ün yine üç ve dördüncü sıralarda, on dokuz Mayıs'ın iki ve beşinci sıralarda, İstanbul Mehmet Akif Ersoy Eğitim Araştırma Hastanesi ise sekiz ve altıncı sıralarda olduğunu görüyoruz. Yani ilk beşte yer alan kurumların arkadaşlar iki sınavda da üst sıralarda olduğunu görüyoruz. Burada Siyami Ersek, Kartal Koşuyolu zaten kardiyolojideki marka kurumlar arkadaşlar. dokuz Eylül önemli, bu noktada önemli fikir verebilecek bir durumda. Her iki sınavda da üç ve dördüncü sırada olması tıp fakülteleri arasında dokuz Eylül'ün demek ki kardiyoloji noktasında önemli avantajları olduğunu düşündürtüyor arkadaşlar. Sürpriz bir şekilde burada yer alan diğer bir fakülte ise on dokuz Mayıs Tıp Fakültesi. Yani normalde Samsun daha gerilerde de olabileceğini düşündüğümüz diğer branşlarda daha gerilerde de olabiliyor ama kardiyolojide hem de iki sınav üst üste ilk beşte yer almışsa arkadaşlar önemli bir noktadır bu. on dokuz Mayıs'ın kardiyolojisini araştırmanızı bu noktada öneririm arkadaşlar. Özellikle o bölgede yaşayan kişiler için daha öncelikli tercih noktası olabilir. Daha sonraki sıralamalarda baktığımızda Hacettepe bir sınavda on ikinci iken Mart sınavında daha sonra yedinci sırada olduğunu görüyoruz. Ankara Şehir Hastanesi yine önemli. on yedinci sırada bir önceki sınavda Mart sınavında ama Eylül sınavında sekizinci sırada. Tabi burada kontenjanı da bayağı azalmış. altı kontenjan birden azalmış arkadaşlar. Biraz bu yükselmede veya daha önceki gerilerde olmada belki da çok fazla kontenjan açılmasının da etkisi olabilir. Burada Eylül sınavında biraz daha normal kontenjanlarına gelmiş ve asıl olması gereken yere gelmiş olabilir. Tabi Ankara Şehir Hastanesi'nin üst sıralarda yer almasının önemli nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar, biliyorsunuz şehir hastaneleri genellikle birkaç eğitim araştırma hastanesinin birleşiminden oluşabiliyor ve şehir hastanesine taşınan üniversitelerden bir tanesi de Ankara'nın kardiyoloji noktasındaki çok önemli eğitim araştırma hastanelerinden birisi olan Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi Ankara Şehir Hastanesi'ne taşındı. Yani oradaki hoca kadrosu ve eğitim kadrosu taşındığından dolayı da üst sıralarda görebiliyoruz şehir hastanesini. Bunun dışında Cerrahpaşa'nın Kardiyoloji Enstitüsü yine üst sıralarda. Cerrahpaşa ayrıca tıp fakültesi olarak da kontenjan açıyor. Kardiyoloji Enstitüsü olarak da iki farklı kontenjan açıyor arkadaşlar. Bunun dışında Antalya'nın yine on birinci sırada olması önemli bir sıra arkadaşlar. Antalya bazen kurumda özellikle biraz da iyiyse o alanda üst sıralara böyle gelebiliyor arkadaşlar. Şehir olarak da avantajlı bir şehir. Her ne kadar bu son zamanlarda biraz bu kiraların artmasına bağlı olarak tercih azalsa da kardiyolojide çok azalmadığını görüyoruz.
Daha sonra on üçüncü sırada Marmara'nın olduğunu görüyoruz. Önceki sınavda da dokuzda yer almış. Gülhane on dördüncü sırada ama daha önceki sınavda otuz üçte olması biraz düşündürüyor tabi. Yani iki sınava birden bakarak arkadaşlar karar vermenizi öneriyoruz. Çünkü iki sınavda birden, yani Siyami Ersek iki sınavda birden birinci sırada, yani bundan sonraki üç sınavda da Siyami Ersek bir olmazsa da muhtemel iki üç olur arkadaşlar. O şekilde e, düşündürtüyor. Ama burada tabi dört kontenjan azalmanın da Gülhane bağlamında etkili olmuş olabilir bu sıra değişiminde. Ege on üç ve on beşinci sıralarda, yani İzmir'de tercih edeceğinizde dokuz Eylül'ün çok daha fazla tercih edildiğini görüyoruz Ege'ye göre. Her iki sınavda da dokuz Eylül bir on basamak daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Cemil Taşçıoğlu yirmi ve on altıncı sıralarda, yine on yedinci sırada kendisine yer bulan Bursa Yüksek İhtisas elli ve on yedinci sıralarda. Tabii Mart'ta çok daha gerilerdeymiş. Şu biraz düşündürüyor arkadaşlar. on yedinci sırada olması önemli bir e, üst sıralarda ama bu niye ellide, yani Mart sınavında niye bu kadar gerilemiş? Bunu değerlendirmek lazım. Yani elliden on yediye çıkarken bir avantaj mı oluştu? Tabii eğitim araştırma hastaneleriyle alakalı avantajlı bir durum oluştu. Daha fazla tercih edildi ama burada Bursa Yüksek İhtisas üzerinde de değişimleri değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Listemize devam ettiğimizde mesela Gazi Üniversitesi Mart sınavında yirmi dokuzuncu Eylül sınavında yirmi birinci sırada arkadaşlar. Gazi Kardiyoloji aslında iyi kliniklerden bir tanesi ama niye bu kadar geride, bunu da araştırmanızı öneririm. Normalde Gazi'yi yani diğerlerinde olduğu gibi ilk onda bekleriz yani. Her branşta en kötü ilk onda olmasını bekleriz Gazi'nin. yirmi küsürlere gelmesi önemli bir nokta ki dört kontenjan azalmasına rağmen ancak yirmi bire geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Ankara Tıp da daha da gerilerde arkadaşlar. Mart sınavında yirmi sekiz, Eylül sınavında ise otuz ikinci sırada olduğunu görüyoruz. Pamukkale burada Mart sınavında kırk üç, Eylül'de yirmi dörde kadar çıktığını, yükseldiğini görüyoruz. Ciddi farklılık var iki sınav arasında. Ya burada Mart'ta niye bu kadar geride düşünmek lazım. yirmi dört Pamukkale için fena değil ama Mart'ta bu kadar geride olmasını değerlendirin. kırk üçten yirmi dörde çık-, çıkmada olumlu bir değişim mi oldu? Faktör nedir? Bunları değerlendirmek lazım arkadaşlar. Listemize devam ettiğimizde mesela Kocaeli Derince var arkadaşlar. Bir sınavda altmış dördüncü sıradayken Mart sınavında Eylül'de otuz dokuza kadar çıkmış. Yine ciddi bir yükseliş olan eğitim araştırma olmasının etkisi de olabilir. Genelde eğitim araştırmaları artmıştı Eylül'de ama bu etkinin de üzerinde bir artış olduğunu görüyoruz ki kontenjanı artmasına rağmen bu sıralamada üst sıralara çıkış olduğunu görüyoruz Kocaeli Derince ile alakalı olarak. Dicle'de mesela yirmi üçten kırk ikiye gerilemiş. Tabii tıp fakülteleri biraz geriledi. Bir tane de kontenjanı artmış. Ama yirmi sıraya yakın bir gerileme de oldukça önemli bir gerileme. Niye geriledi bu kadar Dicle?
Bunu da araştırmak lazım. Belki buradaki bireysel tercihlere dayalı olarak bir yükseklikti, gerçek seviyesi kırk ikilerde mi diye değerlendirmek lazım. Yani bir burada e, sıralamada yükselmelerde ya da düşmelerde bölümle alakalı değişimler olabilir veya bireysel tercihlerden etkilenerek daha üst sıralarda bir sınavda yer almış, daha düşük sıralamadaki asıl olduğu veya e, her zaman rutin olduğu sıralama olabilir arkadaşlar. Daha sonra Malatya Turgut Özal'a bakıyoruz. yetmiş üçüncü sıradan elli ikinci sıraya kadar çıktığını görüyoruz. Tabi buradaki sıralamalarda bu sınavda arkadaşlar Mart sınavında ülkemizde ciddi bir deprem atlattı ve bu deprem bölgeleriyle alakalı kurumlarda daha ciddi değişimler de görebiliriz. Listemize devam ettiğimizde Selçuk mesela ilginç bir şekilde Mart sınavda yedinci sıraya kadar çıkmış. Yani muhtemelen şu yedincilikte işte bir bireysel tercihten kaynaklanan bir durum muhtemel söz konusu. Çünkü sonraki sınavda Eylül sınavında elli yediye kadar düştüğünü görüyoruz arkadaşlar Selçuk Tıp'ın. Yine Çukurova yirmi yediden altmış bire düşmüş. Yani yirmi yedi daha yukarılarda da olabilir. Çukurova Adana'da yılların fakültesi. O nedenle yirmi yediden de üstte olabilir normalde ama Eylül sınavında altmış bire kadar gerilemesi ciddi bir e, soru işareti oluşturuyor arkadaşlar. Yine Bezmialem on dokuzdan altmış altıya kadar gerilediğini görüyoruz. E, tabi burada vakıf üniversiteleri Eylül sınavında biraz daha sıralamalarda gerilediler. Çünkü özellikle eğitim araştırma hastanelerinde ve kısmen tıp fakültelerindeki maaş artışını muhtemel vakıf üniversiteleri tam yansıtmış olmayabilir. O nedenle biraz daha sıralamalarda vakıf üniversitelerinin gerilediğini gördük arkadaşlar. Ama burada tabii çok ciddi bir gerileme var. Bunun nedeni yani gerçek sıralaması bu, bu on dokuzuncu sıra bireysel tercihten etkilenmiş bir durumu araştırmak lazım arkadaşlar. Listemize devam ettiğimizde Harran mesela kırk altıdan seksene gerilediğini görüyoruz. Fırat'ın yine elli altıdan seksen bire kadar gerilediğini görüyoruz. Listede dikkat edeceğimiz diğer bir nokta arkadaşlar son sıralardaki kurumlar. Yani özellikle bir bölümü yazacağınızda yani e, illa kardiyoloji istiyorum diyorsanız ve neresi olursa olsun kardiyolojiye yerleşmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar ve puanınız sınırdaysa, mesela burada normalde kardiyoloji kaçlarda kapatmış arkadaşlar. Bir sonraki liste sıralamaya da baktığımızda en son Hatay var elli üç nokta altı taban puanla son sırada yer alan. Yani elli üçe kadar kardiyoloji kazanabiliyordunuz ama böyle elli iki, elli üç, elli dört gibi puanlarda, yani e, belki sonlardan kardiyoloji kazanabilecek arkadaşlar listesinde muhakkak son sıralardaki, özellikle de iki sınavda son sıralarda olan kurumları düşünmeleri lazım. Neresi olursa olsun kardiyoloji olsun diyorsanız. Bu noktada hangi kurumlar var? Mesela Sivas var. Bir sınavda yetmiş altı, bir sınavda seksen iki. Yine Zonguldak mesela seksen ve seksen altı. Aslında Zonguldak e, ilginç. Pek çok branşta bu şekilde Zonguldak'ın son sıralara yakın olduğunu görebiliyoruz. Aslında coğrafi olarak tercih edilecek bir noktada ama sıralamalarda nedense daha gerilerde yer alıyor arkadaşlar Zonguldak. Yine Tokat'ın yetmiş sekiz ve seksen yedi sıralamalarda olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında Hatay yetmiş beş ve seksen dokuz. Tabi Hatay'ın bu kadar geride olması da ilginç. Normalde Hatay'ı daha üst sıralarda e, görürüz. Diğer branşlarda arkadaşlar son sıralarda daha nadir görürüz. Ama kardiyolojide oldukça geride. Muhtemel e, bazı cihazlar veya ka-, e, anjiyo imkanları gibi durumlarda sıkıntı olabilir arkadaşlar bu kadar geriden tercih edilmesinde. Hatay'ı araştırmanızı öneririm. Tabi bu son durumla, depremle beraber Hatay'daki durum daha da dramatikleşti arkadaşlar. Evet, analizlerle alakalı ifade edeceklerim bu şekilde. Videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize tus tercihlerinizde kolay gelsin.